Kıymetli dostlar, herkese selamlar, sevgiler. Yine acele bir video. Eğitime, derse gideceğim şimdi. Ee, sizlerden ben dersten gelene kadar buradaki şebeke vanamızı açıyoruz ve kıymetli dostlar, şuradaki suyun nereden geldiğini ben gelene kadar çözmenizi istiyorum. Çünkü geldiğim zaman bu cihazı toplamamız lazım. Dikkat ederseniz zaten şuralardan su da gelmeye başladı hafiften. Şuralarda da su olmaya başladı. Şuradan da su geliyor. Ben gelene <laughs> kadar kıymetli dostlar akşam sekize kadar dersim var. Ee, sizlerden ricam ben gelene kadar buranın nereden kaçırdığını bana bulun, söyleyin ve e, bir an önce arızasını yapıp artık cihazı raflarımıza asalım, hazır hale getirelim. Sizleri seviyoruz. İyi çalışmalar. Görüşmek üzere.